Merhaba arkadaşlar, ben Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisi Levent Demirkaya. MATLAB Image Processing Onramp kursumuza 4. bölümden kalmıştık. Şimdi bu videomuzda 4. bölüm olan Pre-Processing and Post-Processing Techniques Improve Segmentation bölümündeki dokümantasyonla başlıyoruz. Bu bölümde bize hangi imajda bir makbuz olduğunun tespiti bir akış diyagramı aracılığıyla bize yapılmakta. Bu akış diyagramını önceki videolarımızda görmüştük. Resimlerin MATLAB'a dahil edilmesi import aşamasında yapılmakta. Resimlerdeki bazı ön işlemler preprocess aşamasında yapılmakta. Resimlerin bölütlenmesi ise segment aşamasında yapılmakta. Resimlerdeki bazı son işlemler ise post process aşamasında yapıldıktan sonra classify aşamasında da resimlerin sınıflandırılması yapılacaktır. Pre-processing and post-processing to improve segmentation bölümünde segmentasyon yapılmadan önce makbuzun neresi yazıdır, neresi değildir, neresi arka plandır gibi ayrıştırılmadan bazı ön işlemlerin yapılması bize yardımcı olacaktır. Segmentasyon işlemi iki şekilde yapılabilmektedir. İlk önce ikili imaja çevirmeden önce bir ön işleme tabi tutulabilir veya ikili imaja çevrildikten sonra bazı işlemler post processing aşamasıyla işleme geçirebilir. Bu kısımda ekstradan bazı tasklarda da bunun denemesini yapacağız. Noise Removal, Background Isolation and Subtraction ve Binary Morphology adlı 3 adet işlem teknikleri var. Şimdi Noise Removal'da pikseldeki şiddet ve değerlerin düzleştirilmesi, yani aşırı yükseklik veya aşırı düşüklüğün giderilmesi yapılmakta. Mesela bu fish resminde siyah ve beyaz noktacılıklar daha çok gözükmekte. Arka planın izole edilmesi veya çıkartılması durumunda ise background isolation tekniklerinden faydalanıyor. Bu çıkartılma işleminden sonra ilk yapılacak ilk iş, mesela arka planı elde edebilmemiz için ilk önce burada gördüğümüz gibi yazıların çıkartılması gerekiyor. İlk başta yazılar tespit ediliyor ve sonrasında o yazılı olan kısımlar imajdan çıkartılarak sadece elimizde sağ tarafta gördüğümüz gibi bir arka plan kalmakta. Binary morfoloji ise belirli şekil ya da dokuları daha belirgin hale getirmekte kullanılıyor. Burada gördüğümüz gibi sol taraftaki bir imajı böyle mesela fişteki daha detayların üstünü kapatmak istersek binary morfoloji tekniklerinden yararlanarak bu şekilde bir düzenleme yapılabiliyor. Şimdi bölümün devamındaki videoya geçiş yapıyoruz. Filter Noise kısmındaki Spatial Filtering, yani uzay alanında filtreleme hakkında bir video bulunmakta. Şimdi bunu izliyoruz.
Sometimes, no matter which threshold we pick, we can't quite seem to get a good binary image. See these pesky specks? Well, they're the result of having a noisy image. We can see many places in the original image where an individual pixel has a noticeably different intensity value than the pixels surrounding it.
Burada mesela bazen hangi değerin threshold olarak tespit edilmesinin zor olacağından bahsediliyor. Çünkü burada gördüğümüz gibi bir paraşüt resminde üst tarafı mesela beyaz gözükse de burada sağ tarafta gördüğümüz gibi 39, 65, 145 gibi farklı farklı değerler bulunmakta. 145 mesela beyazın açık tonuna yakınken burada 39 değerinde bir mesela siyah tonu bulunmakta. Bunu ise spatial filtering kullanarak mesela komşu hücrelerin yardımıyla spatial filtering'den yararlanarak bunu düzeltebiliyoruz.
You can smooth out these differences by using a technique called spatial filtering. Spatial filtering is a neighborhood operation where each pixel's value is changed based on neighboring pixel values.
Az önce dediğim gibi buradaki mesela 90 değerini değiştirmek için bunun komşu hücrelerinin değerlerinin toplamının aritmetik ortalamasından yararlanılmakta.
How the pixel's value changes depends on the filter. So what is a filter? Well, a filter is a matrix, and it acts like a mask.
Mesela burada bahsettiği gibi kullanılan filtreleme bir matrix olduğunu ve bunun da maskeleme olarak adlandırıldığını bahsetmekte.
When you place the filter over part of an image, it creates a window or a neighborhood around a pixel.
Buraya mesela uygulanınca buna bir pencere oluşturduğunu bahsetmekte.
To apply a filter, you perform some operation on that window. For example, a linear filter performs a weighted average. So you multiply the values in the filter and the image and add the result.
Burada mesela ortadaki değeri hesaplayabilmemiz için çevresindeki komşu hücrelerin değerlerini toplayıp aritmetik ortalaması sayesinde yeni bir değer elde edilmektedir.
This gives you a single value that you can think of as the new filtered value for that pixel. Then move the filter over to the next pixel and repeat. Applying the filter to every pixel gives you a new filtered image.
Bu filtreleme işlemini bütün komşu hücrelere uyguladığımız takdirde eski değerlerinin değiştiğini ve yeni filtrelenmiş bir imaj oluştuğunu görebileceğiz.
Operations like this are sometimes called sliding window operations.
Bu tarz işlemlere sliding window yani kayan pencere işlemi olarak adlandırılmakta.
Different filters have different purposes, determined by the values in the filter matrix. For example, this filter replaces each pixel with the average of itself and the 8 pixels around it. It's good for blurring edges and removing noise.
Mesela burada komşu hücrelerin değerleri toplanıp 9'a bölünürse burada bahsedilen spatial filtering yani uzay filtrelemesi kullanılacağı bahsetmekte ve resimlerdeki ve imajlardaki noise yani gürültünün giderileceğini bahsetmekte.
Well, that sounds useful.
Ve bu kullanımın da bu sayede gürültü giderilmesinde işe yaradığı için işe yaradığı yani kullanılabilir bir teknik olduğu belirtilmektedir.
In this next activity, you'll learn how to create and apply this filter in MATLAB.
Şimdi bu sıradaki task'ımızda bu filtreleme işleminin nasıl yapılacağını öğreneceğiz. Task'ımıza geçiş yapalım. Bunun task'ına bir sonraki videoda devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.